Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben masamı gördüğünüz gibi çok dağınık ve masa toplama videosu çekiyorum şu an. Gördüğünüz gibi masam bayağı dağınık, yapıştırıcılarım, kalemlerim falan hepsi etrafta arkadaşlar. Şimdi bu burada ne arıyor demişsinizdir kesin. Ben bir proje yaptım ondan buradan. Bu çubukları delmek için, şu gösterdiğim tarafları delmek için bunları kullanıyorum arkadaşlar. Çivi bile var yani, sanarsınız tamirci. Neyse, şimdi ben burayı toplayacağım. Öncelikle kamerayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Kamerayı koyup geleceğim arkadaşlar. Evet, kamerayı sabitledim. Şimdi toplayacağız. Öncelikle kalemlerimi yerleştirmekle başlıyorum. Kalemlerimi falan koyuyorum. Hala koyuyorum. Baya bir kalem koymuşum yani. Makasını da koydum ve kalemler bitti. Şimdi fosforlu kalemlerimi koyuyorum. Evet. Ne kadar dağıtmışım ya. Şimdi videoda anladım. Evet. Hala koy koy bitmedi. Tahta kalemlerim bile var yani. Evet, sonunda kalemler bitti. Şimdi yapıştırıcılarımın yukarı raflarını falan bir yerlere koyuyorum. Masam düzenli olsun diye, ama sonra geri toplayacağım zaten o üstteki rafları. Böyle uhumu falan hepsini koyuyorum. Yapıştıracağım. Ay, düştü yanlışlıkla. Evet, hepsini koyuyorum. Yani sulu boya bile var arkadaşlar. Bunu resim çantama koyacağım şimdi. Resim çantamı alıp geleyim. Evet. Bu arada arkadaşlar resim çantam var bile. Yani 5. sınıfta babam bana almıştı. Ondan Barbie kaldı artık ama düzelteceğim. Değiştireceğim yani. Evet, sulu boyamı koyayım. Ve düzenlemeye devam edebiliriz. Şu çubukları da paketine koyayım. Paketi yamulmuş. Evet. Kırıkları var, onları çöpe atıyorum. Evet, bunu da küçük çekmeceme koyacağım. Şu ağzını kapatalım da dökülmesin. Evet, bu hazır. Şimdi çekmeceyi koyacağım. Öncelikle şu suluğumu çekmem gerekiyor tabii.
Kalemlik bile var yani. Kalemlik ne arıyorsa artık. Bir haftadır bu masa dağınık arkadaşlar. Ben hafta sonunu bekliyordum. Aslında şu hafta sonu değil arkadaşlar. Cuma. Okuldan geldiğim için odamı toplayayım dedim. Çöp kutusunu. Şimdi çöpleri çöp kutusuna atıyorum arkadaşlar. Çöpüm de bayağı bir dolmuş artık. Kapağı bile kapanmıyordu. Neyse ben çöplerimi atayım. Sonra boşaltırım çöp kutusunu. Bunu da kardeşim yapmıştı arkadaşlar ben projemi yaparken, artık öyle kaldı. Ha yazmış. Kardeşim de anaokuluna gitmiyor arkadaşlar. Ha yazmış. Win yazsaydı tam benim ismimi yazmış olacaktım. Bu kartı görmüşken size bir şey yazacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Gerçekten çok çok istiyorum. Evet, toplamaya devam ediyorum hala. Hala çöpler var yani. Masamın üstünde en çok bulunan şey çöp. Çöpler arkadaşlar. Hala atıyorum çöpleri yani. Bayağı bir var. Bak çöp kutum nasıl arkadaşlar? Sticker yapmıştım karpuzu. Onun üstüne yapıştırdım. Bir de kalp yaptım. Simli el işi kağıdından. Ay bu çöplere topla topla bitmedi bir türlü ya. Ne çöpmüş. <laughs> Hala ama hala çöpleri atıyorum. Bir türlü bitmedi. Atıyorum hala. Bitmiyorlar çünkü arkadaşlar. Topla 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 Havin, topla topla. Evet hala topluyorum bu arada gördüğünüz gibi. Tekrardan size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben çöpleri toplarken kanalıma like atmayı, abone olmayı ya da benim yorumlarım bazenleri kapalı oluyor, bazenleri açık oluyor. Eğer bazı videolarımda yorumlarım açık olursa hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Nerede kalmışım? Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten sizin için çok uğraşıyorum.
Ay, bunun içinde de su kalmıştı. Sulu boya yapmıştım. Bunu da boşaltıp geliyorum arkadaşlar. Evet. Ve boşaltıp geldim. Birazcık rengi kaldı ama neyse. Artık kullana kullana gider. Bu arada o benim su kabımdı. Sulu boya yaparken onu kullanıyorum. Şimdi araç gereçleri topluyorum. Evet, maket bıçak, tornavida mı ne o? Çakmak bile var arkadaşlar. Ne ararsanız var. Çakmak da bir plastiği delmek için kullanmıştım ve bunları da götürüp geliyorum. Geldim bile. Ve bu çarpılmış not defterim. Resmen eşyaların arasında çarpıldı arkadaşlar. <laughs> Neyse, onu da mini çekmeceme koyduktan sonra açacağımı da öyle raflara koyuyorum. Zaten o rafları düzelteceğim. O kutuyu gördüğünüz gibi iğne bile var arkadaşlar. O kutuyu dediğim gibi delmiştim. Çakma onun için vardı. İğne bile var. Ben bu iğneleri bırakıp geliyorum arkadaşlar. Ve geldim. Suluğumu da şu köşeye koyayım. Zaten düzelteceğim. Bu arada arkadaşlar üstüme bakar mısınız? Mickey Mouse. Mickey var, Mickey Mouse var, Daffy Duck var yani. O sarının adını hatırlamıyorum. Böyle mini bir ayıcık var. Ben bunu kalemliğime takmıştım ama kalemliğimden koptu. Onu çekmeceme koyuyorum. Belki lazım olmadı. Bu arada çekmecem böyle arkadaşlar. Ve şimdi çöpümü boşaltacağım. Çünkü bayağı bir doldu resmen. Evet, ben bu öncelikle poşet getirip geliyorum diyecektim ama poşeti bile getirmemem. Şimdi poşeti öncelikle bir açalım bakalım. Ve çöpün kapağını çıkartalım. Atalım çöpleri. Ay, kutu aşağı düştü arkadaşlar burada. Ve şu küçük kutu var ya, deldim demiştim. Evet, onu da attım. Evet, şimdi bağlıyorum arkadaşlar. Bağlama şeklime bakın. <laughs> Evet, bağlıyorum şu an ve bay bay diyoruz çöpe ve çöp kutumun kapağını kapatıyorum. Evet, kapansa tabii. Ve şükürler olsun ki kapandı. Evet, şimdi masayı temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi bant parçaları var. Evet, pembe bezimi aldım ve temizleme spreyimi aldım. Şimdi temizleyeceğim. Bu arada squish'im burada kalmış. Arkadaşlar siz squish yapıyor musunuz? Ben ya kendi ellerimle squish yapıyorum. Blind bag paket videolarımı izlemişsinizdir. Orada birkaç squish yaptım. Hatta bayağı squish'lerim var. Onları da başka bir videolarda size gösteririm.
Evet, burada bantlar yapışmıştı masamın üstüne. Onları çöpe atıyorum. Bir türlü bu masayı toplamak bitmedi arkadaşlar. Burası sprey sıkıyorum. Bu arada ben böyle bir şey masayı falan temizlerken bu spreyi sıkmayı çok seviyorum genelde. Annemle beraber temizlik yaparken bir an böyle kendi yaptığım işimi bırakıp kendim spreyi sıkıyorum arkadaşlar. Annem de temizliyor. Bilmiyorum, ben spreyi sıkmayı çok seviyorum. Bu arada masamı temizliyorum hala. Kollarımı sıvalıyorum artık. 10 saat yani 10 saat mı? Lafın gelişi yani. 1,5 saat, 1 saat ben bu masamı toplamakla uğraştım bence.
Evet arkadaşlar.
Şu an temizliyorum masamı. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Hemen aşağıda abone olma ve like atma tuşu var. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen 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 unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok ihtiyacım var. Evet. Böyle temizliyorum gördüğünüz gibi. Ve bezimi aldım. Evet arkadaşlar, sonunda masam temizlendi. Kamerayı alıyorum elime. Ve gördüğünüz şu rafları da toplayacağım arkadaşlar. Kaç tane raf var ya? 1, 2, 3, 4 tane var. Bir tane de üstte var. Oraya da eşya koyuyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ben böyle elimi şıtlattığımda burayı toplayıp geleceğim arkadaşlar. Hoppalas. Geçişim olmuş mu arkadaşlar bilmiyorum. Böyle unomu, fenerimi falan koydum buraya. Bu arada ben bu feneri elektrikler gidince kullanıyorum. Gerçekten lazım oluyor. Yani telefonlarımızın şarjı falan bitiyor. Buraya da akıllı saatimi böyle koydum. Çarkı feleğimi. Stres çarkı mı deniliyor? Neyse artık. Burayı da yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve böyle burada birkaç kullanmadığım fosforlu kalemlerim var. Burada boncuklarım var. Ben böyle bazenleri canım sıkıldığında bileklik yapıyorum. Ve kutusunu oraya koydum. Burada da diğer videomda izleyenler bilir. Danone sürpriz yumurta diyecektim. Sürpriz yoğurttan çıkmıştı bu arkadaşlar. O shorts videomu izleyenler bilir. Hamurlarını da o köşeye koydum gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, geldik buraya. En büyük olan rafıma. Şimdi bunu da toplayıp geliyorum arkadaşlar. Şıppa. Geçişim olmuş mu? Yani şıklatmamı birazcık geç yapmışım ama. Neyse, kumbaramı falan hepsini koydum, yapıştırıcılarım falan. Şimdi geldik en üst rafa. Burası kolay temizlenir. Şıp. Ay diyemedim. Şıp diyorum. Şıp diyorum. Ay olmadı arkadaşlar. Şıp şıp şıp. Şıp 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 şıp. Evet. Arkadaşlar ben burada karıştırmışım. Üst tarafı çekeceğimi altı çekmişim yine. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, kanalıma like atmayı, abone olmayı, altta abone olma tuşu var arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma bay bay, sizleri kocaman kocaman öpüyorum.